Merhaba arkadaşlar, Canım Hocam Akademi kanalının bir İngilizce dersine daha hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Birlikte soru çözmeye devam edeceğiz. bir beş yüklendikçe yükleneceğiz artık bu ilk beş üniteye. Ee, olabildiğince fazla soru çözmeye çalışacağız. Her gün yayınlarımız devam edecek. Hafta sonları hariç tabii. Onun dışında sürekli İngilizce'de benimlesiniz zaten. Merhaba, ilk önce bir bakalım kimler bizimle, hangi kingolar bizimle. Şimdi ee, kaçırdığım merhabalar olacaktır illa. Akın merhaba, Emre, Ege, Nisa, süpersin. Kaan Bozkurt merhaba, Sude Şahan merhaba Sudeciğim.
Hocam bayağı kalabalığız bugün.
İris Naz gelmiş. İlginç. İris Naz, seni çok özledim. Merhaba. Ee, Mehmet Göksel merhaba. Yenel süper. Sürekli farklı isimlerin yazması da çok hoşuma gidiyor.
Bayağı kalabalığız hocam yukarıda.
Evet, bayağı kalabalık. Teşekkürler Ta. Merhaba Hakan. Süpersin. Sabri. Teşekkür ederim <laughs> Sabri. Merhaba Abdülkadir. İyiyim Nuray'cığım, sen nasılsın? Cüneyt Çakmak merhaba Cüneyt. Merhaba Fadik, hoş geldin. Evet, umarım daha da artar değil mi? Evet. Dur ya Umut, bekle, hemen çözme. Nasılsınız, iyi misiniz? İrem Mine Yaşakurt merhaba İremcim. Hocam kolay sorularınızı <laughs> çözeceğim. Zorları da çözeceksin tabii ki de. Evet, şimdi ilk sorumuza başlayalım. Gökay yirmi T L atmış, demiş ki hocam beni ya bu Gökay sen beni zengin ettin ama soyut bir şekilde zengin oldum. Artık böyle manevi zenginlik değil mi?
Manevi zenginlik.
Maddiyat olarak hiçbir şey göremiyoruz ama varlığın yeter senin. Sizi gördüm, iyi oldum. Teşekkür ederim Sude'cim. Keşke ben de seni görebilsem. Hepinizi çok özledim. A S Guys. Selam Sude Nur. Tamam, Sude Nur da geldiğine göre her, her şey hazır. Başlayalım bakalım. Şimdi your friends invite you to watch an action movies but you don't like watching them. What do you say to refuse the invitation? Diyor ki arkadaşın seni aksiyon filmi izlemek için e, davet ediyor ama sen aksiyon filmlerini sevmiyorsun.
Hmm.
Buradaki them arkadaşlar action movies değil mi? Onları artık kısaltmış. Sen aksiyon filmlerini sevmiyorsun. What do you say to refuse the invitation? Yani daveti reddetmek için ne dersin diyor. Evet, it's a bad idea. Bu kötü bir fikir. I dislike action movies. Ben aksiyon filmlerini sevmem diyor. Adana kalsın. Bakalım daha destekleyici bir cevap var mı? Sure, action movies. Sure dediğine göre ben bizim için bitti bu zaten cevap. Sure'u gördüğümüz yerde tabii ki eğer cümlenin içinde but yoksa. Sure, action movies are my favorite demiş. Okay. Ee, burada gayet onaylıyor. O yüzden B'yi eledim. Ee, sounds good dediği yerde yine iyi bir cevap vermiş. I love action movies. Bye bye C şıkkı. I would like to, I'm into action movies. Bu into var ya.
Aslında fond of. Yani diyor ki ben düşkünüm diyor.
Hmm.
Zaten aksiyon, yani aksiyon filmlerine düşkünüm diyor. O yüzden Denizli'yi de elediğimizde Adana şıkkı bizim için kalıyor. Aferin. Aferin çocuklar. A şıklarını gördük orada. Keen on'u da yazıyor bak. Evet, Emre ve Cem konuşacak. Şimdi it's almost lunchtime demiş. Neredeyse öğle yemeği vakti geldi. Neredeyse. Tamam. Neredeyse öğle yemeği vakti geldi. Let's go and eat something. Hadi gidelim bir şeyler yiyelim diyor burada. Tamam mı? I'm very hungry dediğine göre gayet onaylamış burada. Later maybe ya da maybe later, belki sonra demez. Niye desin? Cem burada kabul edecek ki işi. Şimdi I don't think so. Pek öyle düşünmüyorum. Der mi? Demez. Zaten kabul etmiş. Bunlar hep olumsuz değil mi? Bak böyle hemen eksileri koydum. That's a great idea. Gayet olumlu. Süper bir cevap bizim için. C'yi burada işaretleyebiliriz. Ve let's watch a movie diyoruz. Let's watch a movie de çok alakasız. Ya ne gerek var böyle bir şeye? Denizli'yi de ele. Yani gereksiz bir cevap oldu burada bizim için.
O sorular olur ya hocam. Şoförün gözü hangi renktir diye saçma bir sorudan.
<laughs> Değil mi?
O soruyu sorarlar. Aynen aynen.
<laughs> Hala.
Yemek yiyelim mi? Hadi film izleyelim.
<laughs> Alakasız cevaplar böyle.
Aynen aynen.
<laughs> Yemek yiyelim mi? Açım hadi. Peki şoförün gözü ne renk?
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Değil mi?
Aynen hocam, devam.
Gereksiz. Evet. E, burada Emre ve Cem'i kullandım. Bazen bakıyorum böyle işte çok fazla yorum atanların böyle aklımda tutuyorum ve soruları artık onların ismini yazıyorum. Yani benim için yorum atmak önemli. Umut, sen de İskender'i istemezsen artık adını sorularda görebilirsin. Tamam. Bravo Alper. Bekleyeceksin Sude. Bekleyeceksin. Belki kullandım.
Doğru anı bekliyoruz hocam.
Evet, evet. Şimdi Bilal ve Kaan geldi karşımıza. Can I use your laptop demiş. Senin laptopunu kullanabilir miyim? Senin dizüstünü kullanabilir miyim? İyi, he, işte böyle susacaksın şimdi. Bilal, bir, bir sonraki yorumunu merak ediyorum. Evet, can I use your laptop demiş. Senin senin dizüstü bilgisayarını kullanabilir miyim demiş. I have a problem with my P C. Yani benim personal computer'ımla, benim bilgisayarımla bir problem var. Benim bilgisayarımda bir problem var demiş Bilal. Bakalım Kaan'ın cevabı ne olacak burada? Şimdi I'm checking my emails at the moment. Şimdi burada demiş ki e-maillerimi şu anda kontrol ediyorum. Yani askıda bırakmış cevabını. Aslında olumsuz bir şey gelecek buraya. Değil mi? Evet. Sure, maybe later, that's right ve yes you can. Bir inceleyelim. Sure gayet olumlu bir cevap. That's right olumlu bir cevap. Yes you can, evet kullanabilirsin olumlu bir cevap. Ama maybe later tam da buraya cevap olmalık bir cevap diyorum. Ege Teors. Egemen de yazmış C C C. Evet.
Süper. Süper. Aferin size. Evet. Nehir ve Hakan konuşuyor şimdi de. Sudeler kapışacak şimdi. <laughs> Nehir ve Hakan konuşuyor şimdi. Hakan demiş ki never demiş, asla. Tamam mı? Never, asla. I prefer face to face interaction demiş. Ben yüz yüze iletişimi tercih ediyorum. Yüz yüze konuşmayı tercih ediyorum. Şimdi burada ne olacak? Muhtemelen mesajlaşmayla alakalı bir şey olacak. O yüzden biz bunu arayacağız. When sorusu bilmiyorum. Yani çok da gerekli mi buraya? When ne zaman sorusuydu çünkü. When do you go out with your parents? Ailenle ne zaman dışarı çıkarsın? Ya ne gerek var böyle bir soruya? Bu ele. Çok saçma. What are the its technical specification? Şimdi bunun teknik detayları, teknik özellikleri neler? Never diye bir cevap gelmez buraya. Bunu da geçin. What kind of films do you watch? Dedi. What kind of films? Ne tür filmleri izlersin diyor. Never diye bir cevap gelir mi? Buna da gelmez. How often? He, bak burada artık sequence adverbs'lerin sorusunu gördük. Ne sıklıkla sorusu. Ne sıklıkla sorusuna never'la cevap verebilirsin arkadaşım. Ne sıklıkla online konuşma, online chat yapıyorsun, online arkadaşlarıyla görüşüyorsun? Asla görüşmem. Ben genelde face to face interaction'ı tercih ediyorum. Yani yüz yüze, yüz yüze konuşmayı tercih ediyorum. O yüzden Denizli burada benim için cevaptır. Evet. Ee, specification özellikler demek. Umut, sürekli spam atıyorsun kankam ya. Sürekli. Bir üç dakika mola. <laughs> Ha bak mesela knight yerine night dersen olur. Tamam. O zaman Ali İhsan seni karşımızda görebiliriz. Şimdi Gökay ve Sude konuşacak. Bu paragrafımız, yani bu sorumuzda da. Gökay diyecek ki I want to chop onions. Ben soğanları choplamak istiyorum. Yani böyle gelişi güzel fıt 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 kesmek istiyorum. Emre'ye bak, Emre nasıl? <laughs> Kurnaz kız kavgasına hazır olun.
Hocam küp küpten aklımıza geliyor değil mi çok?
Evet. Hayır, o dice. Küp küp dice.
Dice mı?
Bu evet, bu chop böyle gelişi güzel. Hani şu e, C Z N yapıyor ya.
Hmm.
C Z N Burak yapıyor ya şöyle.
Ha, evet. Anladım. Ufak ufak.
Ama onun için şöyle gülmek lazım değil mi? Hiç gözünü kırmadan. Adam bir kere somurttu. Servet.
Arkaya da bir müzik verelim hocam.
iki bin yirmide bir kere somurttu. Felaket üstüne felaket geldi başımıza. Evet.
Şimdi Gökay ve Sude konuşuyor. I want to chop onions. Diyor ki Gökay, ben e, choplamak istiyorum soğanları. Kesmek istiyorum. There it is. Heh, şimdi var ya, olay ne biliyor musun? Bu it'i bulmak burada. Burada bu it'i bulacağız. One of the table. Yani bir te- masanın üzerinde diyor. Şimdi do I use two or three onions? Ya burada zaten it dediği şey iki veya üç tane soğan olur mu? Olmaz. Adana'yı ele. Şimdi where is the knife? Olur mu bu? Where is the knife? Where is the knife? Tabii ki de olur. <laughs> I love you too. Where is the knife? Tabii ki de olur. Değil mi? Bıçak nerede? Ha, orada bir tane var. Masanın üstündeki işte. Dediğin yerde B'yi işaretleyebilirsin. Can you give me the recipe dediği yerde recipe neydi? Tarifti. Artık tarifi verme. Burada alakasız oluyor. Do you have any parsley? Parsley dediğimiz yerde de maydanozu görebiliriz. Maydanoz kelimesini görebiliriz. O yüzden D ve C'yi de eledim arkadaşlar. B kaldı bizim için. Bravo. Knife'ı bulmuş da simgesini. Güzel. Evet, artık hayatıma C Z N Süleyman olarak devam ediyorum. Artık Teacher Süleyman yok. C Z N Süleyman olarak devam edeceğim. Evet. Save ne demek? Save kurtarmak demek Oktay. Hayır Emre. Ortalığı kızıştırma. Knife değil Ege ya. Şimdi Egemen ve Ali İhsan konuşacak. Egemen ve Ali İhsan konuşacak. Egemen ne diyecek de Ali İhsan ona böyle bir cevap verecek. I think one teaspoon. Bence diyor ki sanırım bir çay kaşığı bizim için enough. Enough kelimesi neydi? Yeterli.
Hocam T-Spawn teröristlerin doğduğu yer mi Counter'da?
T Hayır ya.
<laughs>
Hayır, o spoon değil mi abi? <laughs> Teaspoon çay kaşığı. Teaspoon e, sanırım bir çay kaşığı yeterli. We don't want we don't want it to be too sweet. Diyor ki bunun çok tatlı olmasını istemiyorum diyor Ali İhsan. Tamam mı? Şimdi bu Akın Efe'ye Ali İhsan dediğim için Ali İhsan yazdım. O kendini biliyor. <laughs> Evet, yeterli. Enough yeterliydi. Şimdi what's your favorite food dediğinde bir çay kaşığı yeterli diye bir cevap veremezsin. Adana'yı eledim dostum. Onda bir sıkıntı yok. How do you prefer cooking meat? Sen e, eti nasıl pişirmeyi tercih edersin? Bir pişirme yöntemi var mı? Burada pişirme yöntemlerinin hepsini biliyoruz. Gördük in the kitchen'da. Pişirme yöntemiyle alakalı bir şey yok. Şimdi how much sugar? Hmm, sugar sayılamıyordu. O yüzden how much kullanılıyordu. Okey, sıkıntı yok. Add fiili var. Add de neydi? Add eklemekti. Diyor ki ne kadar şeker eklemeliyim? Sanırım bir çay kaşığı yeterli. Ve çok fazla tatlı olmasını da istemiyorum. O zaman C şıkkı bizim için okey. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Süper. Twitch'e geçelim de bak gelmezsen Gökay. Gerçekten gelmezsen. Evet, şimdi geçtik. Seth ve Herb konuşuyor. Şimdi chatte Seth ve Herb diye biri var mı? <laughs> Ona bakacağız. Evet. <clears throat> Seth ve Herb konuşuyor. How many lemons did you squeeze? Squeeze neydi? Böyle sıkmak değil mi? Squeeze. Limonu sıktığında o limon sıkmak fiili squeeze olarak karşımıza geliyor. Okey? Süper. Seth kimsin diyor. <laughs> Çık, çık ortaya be. Evet. Şimdi I can't eat it diyor. Tamam mı? Yiyemiyorum diyor. Sen buna ne kadar limon sıktın? Yiyemiyorum diyor. Herb de diyor ki two. İki tane sıktım. Sorry about that. Bunun için üzgünüm. İşte burada biraz su var. Al iç. Diyor. I love it. I love it diyorsa niye şikayet ediyor? Yani bunu sevdim de dersen niye şikayet etsin ki? Adana'yı ele. It's very delicious. Ha, bu çok lezzetli. E bunda da şikayet etmiyor. B'yi de geçtim. Bir complaint yok. You are good at cooking. Sen yemek yapmakta iyisin. Ya bunda da bir şikayet yok. C'yi de ele. It's, it tastes very sour. Ya bu çok ekşi. Sour, ekşi demek, tamam mı? Süper. Abi, çocuklar çok akıllı. Seviyorum. Çok çabuk çok çabuk çözüyorlar soruları. Evet. Twitch ne ya? Twitch boş ver ya. Sen canım hocam akademide kal, yeter benim için. Spam atmayın. Spam atma Gökay. Naomi kimsin? <laughs> Ses ver. <laughs> Şafak kaç Naomi. <laughs> Çık ortaya. Şimdi Alice ve Naomi konuşuyor. Do you have a best friend Naomi demiş. Naomi, senin en yakın arkadaşın var mı? Yes, of course. E, tabii ki var. Tabii ki var. Of course. Her name is Gemma. Her, onun adı Gemma. We are in the same class. Ya biz aynı sınıftayız. What is she like? Ha, diyor ki onun huyu nasıl? Huyu, suyu nasıl? Tipi değil bak. Tipi değil, huyu. What is she like? yedinci sınıfa git. İlk dönemde hatırla. Personality sorusunu nasıl soruyorduk? Kişilik sorusunu what is she like diye soruyorduk yedinci sınıfın ilk döneminde. Hatırladınız mı? İlk konu. Şimdi <laughs> Alice mikrofona bas. Evet. Şimdi o nasıl biri demiş. Naomi de cevap verecek. E Naomi burada bize kopyayı vermiş zaten. Tell the truth demiş. Doğruyu söyleyen adama ne denir? Dokuz köyden kovulan adama ne denir? Honest denilir abi. Honest'ı bulacağız. Şimdi I don't get on well with her. Get on well neydi? Biriyle iyi geçinmek, iyi anlaşmak. Onunla iyi geçinemiyorum der mi? Ya en yakın arkadaşıyla niye iyi geçinemesin bir insan? Evet.
Şimdi she never backs me up. O beni asla desteklemez. Ya en yakın arkadaşlar birbirini destekler. Honest'ı bulacağız. She's honest. Ha, geldi benim yakışıklı. Burada. She's honest. Bu kelime geldi. O yüzden C'yi işaretlerim. She's so laid back. Laid back'in anlamını senden istiyorum. Hadi. Laid back'i yaz bana. Laid back'i yaz. elli like. Egemen elli like istiyor hemen. Üzmeyelim. Honest eşittir Süleyman. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gevşek, evet doğru. Yani rahat değil mi? Böyle yatışta hep. Yatışta olan adama rahat, gevşek adama laid back diyoruz. O yüzden D de fıttır gitsin. Arka çıkmak olur mu Sude? Gamsız. <laughs> Yeter, tamam tamam istemiyorum artık. <laughs> Artık istemiyorum cevabı. Tamam, bulduk cevabı, yeter. Ha, şimdi buna geldik. Evet. Which underline word is wrong? Demiş ki hangi altı çizi, altı çizili kelimenin kullanımı yanlış demiş. I trust Ege. Ege'ye güveniyorum. O dürüsttür. He is honest. O dürüsttür. Güvenilir, güvenilir adam dürüsttür. Onda bir sıkıntı yok. Bekleyelim bakalım. I hate. Ha, nefret mi? Nefret ediyor sci-fi'dan. Science fiction'dan, bilim kurgu filmlerinden nefret ediyor. They are awesome. Ya awesome ne? Awesome benim için gayet böyle olumlu bir kelime değil miydi awesome? Gayet olumluydu. Harika, müthiş demekti. Nefret ediyor ve onlar harika mı diyecek? Awesome'ı işaretle geç. Cassandra wears fashionable clothes. Cassandra sürekli moda kıyafetler giyer. Süper. Tamam, bu da doğru kullanılmış. I can't eat anything cause I'm stuffed. Hiçbir şey yiyemiyorum çünkü tokum diyor. Tokum. I'm stuffed. Tok bu adam. O yüzden bye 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 bye. Tamam. Hocam bana olan sevginizi kıskanıyorlar. Ya hepsini seviyorum. Hepinizi lütfen lütfen. <laughs> Sürede ne demek? During. During kullanabilirsin. Hocam aklıma kazandibi geldi. Ne için? Stuff'tan mı kazandibi geldi? <laughs> Bence senin kazandibi yiyesin vardı. Ben canın çekti. Stuff neydi hocam? Stuff tok demek. Tokum demek. Pitbull Sami yazdım. Güçlü. Hocam iyi dersler. Sağ ol Sami. <laughs> Evet, son bir dakika. Bir tane daha çözelim mi? Whisk ne demek? Whisk karıştırmak. Yumurtada kullan. Elif unutma. Yumurtada kullan. Ha, kazandır adam. Kazan <laughs> diye gelmiş. Evet. Şey, viski böyle yumurtayı çırparken kullan. Tamam. Çırpmak, karıştırmak demek. I love you teacher. I love you Umut. Evet, o, o vedaya az kaldı Akın. Şunu da çözelim. Ondan sonra hoca vedasını yapacak. Movie types, yani film türleri: animation, western, sci-fi, romance, comedy. Choose the best option, complete the list. Listeyi tamamlayacağız. Attention, dikkat demek. Bye bye. Exhibition, sergi demek. Bye bye. Response, cevap demek. Bye bye. Thriller. Thriller neydi? Gerilim. Buraya artık thriller girebilir. Gerilim demek çünkü. Gerilim filmi. Evet, son elli saniyemiz. Hepinizi çok seviyorum. Like rekorunu tekrardan bekliyorum. Ee, kendinize çok dikkat edin. Dur Servet, daha kapatma. Onlardan cevap alacağım. Ve Süleyman Hoca son kez der ki Have a nice day.